on saniyede kaç referans sayabilirsin?
Ramada Otel, Birleşmiş Milletler, T P I, Özdilek, e, Zorlu Enerji, Volkan İtfaiye, e, Kılıç Deniz Su Ürünleri, Marmara Birlik. Bu kadar. <laughs> Aklıma bu kadar geldi.
İzeltaş, Demarin, İsfaş, İzmir Ticaret Odası, İzmir Kültür Sanat Fabrikası, Akça Holding, Ormoyun, Cevhercan.
Pinya Delphi, B M C, İzmir Tramvayı, Banvit, Altın Yıldız, Aksa Jeneratör, e, Narlıdere Huzurevi, Petek Pastaneleri.
Arçelik, Hürriyet, Bilfen Koleji, Balkan Süt, Çeşme Belediyesi, Efes Pilsen, Egefen, Demirören, e, Ford Otomotiv.
Reyhan Pastanesi, Sözcü, Gürsüt, Tariş, A yüz bir, T E D Koleji, Luna Elektronik.